Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün birincisi düzenlenecek olan spor şenliğiyle beraberiz. Ana konusu üçe üç basketbol turnuvası ama yanlarda da voleybol şenliğimiz var. Aynı zamanda Amerikan futbolunun kurulacağı standlar ve etkinlikler olacak. Hazırsanız maçları izlemeye başlayalım. Hoş geldin Efe.
Hoş buldum.
Turnuvayı nasıl buldun Efe? Bize kısaca özetleyebilir misin?
Bence turnuva keyifli geçiyor. Gün olarak da güzel bir gün seçilmiş. Dün ve ondan önceki gün daha sıcaktı, daha bunaltıcıydı. Bugün nispeten daha iyi. Ee, organizasyon düzenleyen arkadaşlarıma ve Turan Balkış'a buradan çok teşekkür ediyorum.
Sence turnuvanın ilerleyen süreçlerinde yarın hem üçlük yarışmamız olacak hem de yarı final ve finaller oynanacak. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Bence kapanış maçları çok çekişmeli olacak. Gerçekten iyi takımlar var. Az önce bir takım yirmi bir sayı attı galiba. Yani bu da maçın bitmesi anlamına denk geliyor.
İlk önce takımın isminizi öğrenebilir miyim? Takım ismi neydi?
Pantiler. Anlık ortamın konuşmasına göre gelen bir şeydi yani.
Manası olmayan bir şey.
Manası yok aslında.
Peki ilk maç nasıl geçti?
Sıcaktı hava ama güzeldi. Basketbol oynamayı özlemişiz. Keyifliydi.
Peki turnuva hakkında ne düşünüyorsunuz?
Turnuva çok heyecanlı. Daha önümüzde bir sürü maç var. Bu maçı kazandık. Umarım diğerlerini de kazanırız ve şampiyon oluruz.
Ee, Lucas B C.
Anlamı ne? Neden bu ismi seçtiniz?
Ya biz hazırlığız. Network kitabında B G House diye bir bölüm var. B G House'daki Luca çok hoşumuza giden bir karakterdi açıkçası. Ondan esinlenerek böyle bir e, takım ismi oluşturmaya karar verdik.
Güzel bir seçim yani. Hazırlıkla ilgili herkesin bir anısı vardır. Güzel bir seçim olmuş bununla ilgili. Ee, ilk maçınız nasıl geçti? Sana soralım bunu da.
İlk maçımız beklediğimizden zorlayıcı geçti. Öne geçmiştik ilk başlarda. Sonradan yorgunluk falan filan derken geriye düştük.
Karşılaştığınız rakip üniversitenin takımı olduğu için Bunlar normal.
Aynen.
Son olarak turnuva hedefiniz neler onu sorayım.
Vallahi gruptan çıkabilirsek muhtemelen yarı finale kalırız diye düşünüyorum.
Turnuva nasıl geçti? Hemen kısaca görüşlerinizi alayım.
Bence finali hak ediyorduk. Yarı finalde elendik. Seneye bir daha olursa finalde bizi göreceksiniz.
Senden de görüş alalım. Sen Almanya'dan hemen kısa süreli geldin, gideceğin gibi bir şey oldu.
Bir roller coaster gibi bir e, turnuvaydı. İşte önce ilk turda elenip sonra bir daha transferle sizin takıma gelerek üçüncü olmak.
Evet arkadaşlar, turnuva birincisi Vikobi takımın yanımızda. Alkışlayalım bir kendimizi ilk önce. Bravo. Birinci bitirdiniz. Ne düşünüyorsunuz? İlk önce Hilmi ile başlayalım. Biraz sakatlandı o da.
Güzel mücadele ettik. Ee, kazanmayı bekliyorduk tabii ki. Doğal bir şekilde, normal bir şekilde kazandık.
Bu takım ismi nereden geliyor? Biraz yaratıcı bir isim olmuş ve Kobe Bryant'a atıfta bulunmuşsunuz bir anlamda.
evet, Evet, yani kendi aramızda olsun, e, taraftarlarımızda olsun çok tartıştık.
ya, Turnuvanın en zor kısmı diyebiliriz.
Evet, bir sonraki turnuvada isim konusunda biraz daha çalışmamız gerektiğini düşünüyorum ama yani bu kadar zorlanmamamız lazım.
Takım
Evet, takım, takım iyiydi, takım iyiydi.
Nevzat, sana da şunu sorayım son olarak. Hazırlık sınıfındasınız üçünüz de. Seneye yine iddialı mısınız? Şampiyonluk gelecek mi yine seneye?
Kesinlikle. Bu sene de favoriydik. Seneye de direkt talibi değil sahibi olacağız.
Bravo takım! Evet! Şampiyon!
Evet arkadaşlar, turnuvayı kız kategorisinde birinci sırada tamamlayan takımla beraberiz. İlk olarak turnuva nasıl geçti Ela, sana sorayım. Sen hem organizasyon kısmındaydın hem de oyuncu olarak sahada yer aldın.
Turnuva bence gayet iyi geçti ilk senemize göre. Yani ilk senede her şekilde amatörlükler olur ama güzelce hallettiğimizi düşünüyorum.
Deniz, sence seneye de böyle bir organizasyon düzenlenebilir mi? Düzenlenirse daha da fazla insanın katıldığını görebilir miyiz sence?
Kesinlikle bu sene katılmak isteyen çok fazla kişi var. Umarım gelecek sene de daha fazla olur.
Son olarak Rüzgar, sana da şunu sorayım. Sen seneye aramızda olmayacaksın. Almanya'ya göç eden tayfadansın. Bu seneki turnuvayı nasıl buldun? Türk-Alman Üniversitesi'ni nasıl buldun basketbol anlamında?
Beklediğimden çok daha üstteydi doğrusu. Buraya geldim, gerçekten çok mutlu oldum. İnsanlar beklediğimin çok üstündeydi ve gerçekten çok üstün bir performans gösterdiğimizi düşünüyorum. O yüzden hepimizin eline sağlık.
Hepinizi tebrik ediyorum. Bir sonraki sene görüşmek üzere diyelim ve... Evet.